Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, her cuma olduğu gibi yine sizlerle Dalaman TV'de geçtiğimiz haftanın değerlendirmesini yaptığımız haber bülteninde sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün günlerden 10 Haziran 2022 Cuma. Geçen haftayı değerlendirmekle geçiyor günlerimiz ama bunun dışında bu haberler içerisinde genel olarak genel konsepte uygun ya da gündem dışı bazı maddelere de yer veriyoruz. Ben şöyle gündüzden biraz notlarımı aldım. Yani geçen hafta neler olmuş, neler konuşabiliriz diye. Geçen hafta en önemli şey benim için yani özellikle cumartesi günü yaptığım Kille Koyu seyahatiydi. Kille Koyu seyahati biliyorsunuz 19 Mayıs'taki Koray Avcı konseriyle birlikte Kille Koyu ve işte Kükürt Kaplıca tesislerinin açılışı resmi olarak yapılmış oldu ve faaliyete başladı. Biz bu süreci tabii bütün süreci takip ediyoruz. Kille Koyu'nda Kırcagedere bittikten sonra 6 kilometrelik bir bölüm var. Yani ormana ait bir bölüm. Orası eskisinden daha iyi bir vaziyette fakat toz içerisinde. Buranın acilen eğer o koylara ulaşmak istiyorsanız acilen orman tarafından yani en kötü asfaltlanması gerekiyor. Ama tabii bu ne kadar zaman alır? Yani Salsara'da biliyorsunuz yani yıllarca Salsara'nın asfaltıyla uğraşıldı. Burası Salsara'dan daha uzun, daha kapsamlı, daha geniş bir asfalt. Umarım Sayın Başkan'la da bunu paylaştık, bu konuyu paylaştık. En kısa zamanda bu koylara ulaşımı sağlayan, yani bu tesislere ulaşımı sağlayan bu yollar bir an önce yapılır. Tesiste ben iki ayrı çekim yaptım. Birisi biraz navigasyon çekimi gibiydi. Gezi ve etkinlikler kategorisi altında YouTube'da yayınladım. Çok dikkat çekti. İzlenme oranı oldukça yüksek. Tabii Türkiye'nin her yerinden insanlar şu anda tatil yapmak için yerleri seçiyorlar. YouTube'u izliyorlar. Sosyal medyayı takip ediyorlar. Nereye giderim çoluk çocuk diye. İşte biraz da yani okulların tatil olması bekleniyor. Tabii bununla ilgili birçok da yorum geldi. Yani ben iki tane video yaptım. Biri orada gezerek yaptığım bir video. Bir de yani yolla ilgili video. Nasıl gidilir diye. Aslında alternatif yol da var ama ben daha bilindik bir yoldan gittim. Yani tünele varmadan sağ tarafa dönüp oradan gittim. Yani daha bilindik bir yoldan gittim. Şimdi burada en çok eleştirilerden bir tanesi bu yol. Yolun haricinde de oradaki özellikle fiyatlarla ilgili tartışmalar var. Şimdi tabii burada şu söz konusu, yani mevcut orayı işletecek olan belediye yönetimi burada karı mı öne çıkarıyor yoksa hizmet, yani hizmeti yapalım, masraflarımızı çıkaralım, vatandaşı hizmet edelim yeterli mi diyor. Yani buna bakmak lazım, bunu tasarlamak lazım.
Tabii bu anlayış meselesi. Bir de biliyorsunuz yani Türkiye'de ekonomik krizden dolayı yani biraz da her gün de fiyatlar değişiyor. Sürekli revize ediliyor. Ben şunu gördüm, Kille Koyun'da gidip geldikten sonra biraz orası yani yaklaşık 3-4 milyona yakın bir para harcanmış. Yeterince tanıtımının yapılmadığını yani gördüm. Ama tabii biz gazeteci olarak vatandaşı bunlarla ilgili bilgilendirmek durumundayız. İzlenme oranları iyi gidiyor. Umarım bir daha böyle oraya gideriz. Bir daha bir çekim yaparız. Yıllar sonra orası çok daha güzel bir hale gelir. Videoda da belirttiğim gibi Salsala'ya da, Kayacık'a da, Kükür'de de değişik yerlere gideriz. Şimdi Dünya Çevre Günü vasıtasıyla bir iki etkinlik yapıldı. İşte Sayın Başkan da Kayacık mevkiine gidip işte birkaç öğrenciyle beraber orada bir şey yaptı. Etkinlik yaptı ama bu biraz zayıftı yani Dünya Çevre Günü aslında çok önemli. Yani bizim gibi doğası henüz daha bozulmamış, daha bakir sayılacak coğrafyalarda çevreciliğin, özellikle çevre duyarlılığının işte katı atıkların, çöplerin falan işte sokağa atılmaması, daha sağlıklı ve daha hijyenik bir ortam için özellikle pandemi sonrası. Bununla ilgili etkinlikler çok çok daha önemli. Bunlar çok kapsamlı bir şekilde birkaç koldan bu etkinlik yapılabilirdi. Yani bizim yöremiz için özellikle bu çocukların eğitim açısından bu çevre çok önemli ama bu biraz işte dostlar alışverişte görsün şeklinde savuşturuldu geçti. Geçen haftanın en önemli olaylarından bir tanesi de Dalaman Meslek Yüksekokulu ve Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun, yani iki okulumuzun mezuniyet töreniydi. Sıtkı Koçman Üniversitesi Dalaman Meslek Yüksekokulu'nun ve Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun. Orada yeni bina faaliyete geçiyor. Yeni bina ile ilgili bütün her şey sonuçlanmış. Ben orada binayı yapan müteahhitle de tanıştım. Yani bugün yarın teslim edecekler. Sadece içeride biraz tefrişat ve donanımla ilgili eksikler var. Ama önümüzdeki eğitim ve öğretim yılında da herhalde orası faaliyete geçecek. Dalaman Üniversitesi, Dalaman'da üniversite adına bulunan tek tesis daha kullanılabilir, daha nezih, daha kaliteli bir hale gelecek. Daha da etkinleşecek kanaatindeyim. Sivil havacılık çok özel bir bölüm. Sivil havacılığa gelen öğrenciler daha biraz daha yüksek puanla geldiği için daha biraz daha elit, daha bir üst düzey, yani bir üst kademede öğrenciler. Bunlar ikinci yıllarını, mezunluklarını verdiler. Biliyorsunuz iki yıl boyunca pandemi dolayısıyla bu özellikle hem dersler hem de mezuniyet töreni sanal ortamda yapılmıştı. İş imkanları bunlar için çok iyi. Yani bu okullardaki iş imkanları işte muhasebe bölümünden tutun sivil havacılıktır, işte dış ticarettir, havalimanı işletmeciliği falan, bunlarda da çok iş imkanı var. Ben gençlere şunu öneriyorum. Özellikle sadece diplomayı almak yeterli değil. Yabancı dil konusunda da biraz özen göstermeleri lazım. Hatta bu konuda para harcamaları lazım. Yabancı dil demek yani bir dil, bir insan demek. Bu diplomanın yanına bir de çok iyi kullandıkları herhangi bir yabancı dil, özellikle İngilizce ağırlıklı olarak. Ben onu tavsiye ediyorum. Şu anda bu genç beyinlerini aldılar aldılar. İleride insan yaşlanınca dil eğitimde yani ciddi sıkıntıya giriyor.
Bu tabii iş bulma imkanları çok fazla ama biliyorsunuz yani Türkiye'de iş bulma konusunda artık yani liyakattan ziyade yani üniversiteli işsizler de çoğaldığı için liyakattan ziyade işte eş dost tanıdık, işte siyasi parti aynı partiden olmak falan gibi nepotizm olarak adlandırılan bu şey çok fazla. Umarım gençlerin önüne bu sıkıntı çıkmaz. Küçük bir anekdot da geçeyim. Sevgili Haşim Hocam ciddi bir çaba sarf etmiş mezuniyet töreni için. Benim bu gördüğüm kaçıncı mezuniyet töreni. Çok yoğun bir katılım vardı. Protokolden katılımlar vardı. İşte kendi çapında bir amatör konser vardı. Sadece işte Memleket Partisi ile Zafer Partisi'nin de Dalaman'da ilçe başkanları var. Bunların da davet edilmesi nezih olur. Onu da buradan hatırlatayım. Bütün gençlere başarılar diliyorum. Bundan sonraki hayatlarında da Haşim Hoca'ya ve ekibine de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel ve kaliteli bir etkinlikti. Dalaman için bir renkti. Ben yaklaşık bir saate yakın bir çekim yaptım. Yıllar boyunca insanlara bu hatıralarında kalır, izlerler inşallah. Geçtiğimiz haftanın Dalaman'daki önemli etkinliklerinden birisi de Dalaman İlçe Halk Eğitim Müdürlüğü'nün Hayat Boyu Öğrenme adı altında, mottosu altında yaptığı bir yıl sonu sergisiydi. Bu sergide biliyorsunuz yine pandemide 2 yıl boyunca sanal olarak gerçekleşti. Fakat ben bu sergide çok yoğun bir katılım gördüm. Özellikle bayanların çok katılımını gördüm. Çok fazla kategori gördüm. Çok fazla ürün gördüm. Katılım da gayet güzeldi. Ben bütün emeği geçenleri, başta Sayın Gülderen Hoca olmak üzere bütün emeği geçenleri, katkıda bulunanları tebrik ediyorum. Oraya emek harcayanları tebrik ediyorum. Ama aklıma bir de şöyle bir şey de geldi. Acaba bu ürünlerin hepsi bir web sitesi adı altında ya da herhangi bir alışveriş merkezi, alışveriş sitesi içerisinde bir e-ticarete konu yapılabilir mi? Yani bu kadar emek sarf edilmiş resimler, işte ev tekstili ürünleri, tablolar, el emeği bir sürü ürün. Aslında bunlar e-ticaretle bence buluşmalı. Bu konuda da halk eğitimin bir çalışma yapması bence çok doğru olur. Özellikle yaz geldikten sonra bu inanılmaz mazot ve benzin fiyatındaki artışa rağmen yüksek sesli araçların özellikle Dalaman'da böyle cayır cayır ortalığı allak bullak ettiğine rastlıyoruz. Bu konuda biz görevlileri tabii uyardık ama özellikle Dalaman'da Atatürk Caddesi'nde bisiklet yolu kullanımında çok büyük sıkıntı var. Hem motosikletler giriyor hem ters yönden kullanıyorlar. Elektrikli bisikletler doğru işgal etmiş vaziyette. Tamam, onlara bir sıkıntı yok ama yani orada bir trafik sıkıntısı var. Hız limitleri konusunda özellikle gecenin belli saatlerinden sonra Atatürk Caddesi'nde sorunlar var. Çifte park konusunda sorunlar var. Çok hızlı motosiklet kullanılıyor. Bunlarla ilgili bir şeyler yapılması lazım. Geçen haftanın önemli haberlerinden birisi de bu tür ihbarlar ve uyarılar için bildiğimiz o klasik numaraların hepsi artık iptal edildi. 112, direkt 112'yi arayabiliyorsunuz. Yani 112'de Muğla çıkıyor size. Muğla diyor nereyi bağlamak istiyorsunuz? Orayı bağlıyorsunuz. Yani çok acil bir şey olsa adam hani yaralı maralı olsa yani kan kaybından gidecek. O telefonlar sizi bağlayana dek neredeyse kan kaybından gidecek. Biz Avrupa'daki yani Amerika'daki gibi bir 911'e direkt şu işi bir çözemedik, halledemedik yani.
Açtığın zaman telefonu 3 kişiye ayrı ayrı derdini anlatman gerekiyor. Sen de acil bir şey olsa gittik. Söylediğim gibi bunların hepsi 112'de birleşti. Bu tür ihbarlarınızı 112'ye yapabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta bir de Karaçalı'da bir ev yangını oldu. Eczanenin üzerinde üst katta. Klimadan çıkmış. Klimalara dikkat edelim diyorum ben. Özellikle yaz ayında. Evde Allah'tan bir bayan varmış. Sonradan fark etmiş. Çok ciddi bir yangın değildi ama maddi hasar oluştu. Orada itfaiyeci arkadaşlar, ben işte yukarı çıktım, çekim yaptım. Beni uyardılar ama üstlerine başlarına baktım. Kendileri de sivil kıyafet içerisindeydiler. Orada bir polis memuru arkadaşım, yani yaklaşık ben 30 yıldır Dalaman'da gazetecilik yapıyorum. Sen niye çekim yapıyorsun dedi. Ben dedim gazeteciyim, istersen kimliğimi çıkarayım dedim. Kimliğimi de gösterdim. Dalaman'daki polis arkadaş beni tanımıyormuş. Bu vesileyle tanımış oldu. Çok ilginçti yani, çok basit bir yangındı ama hem polisin kimlik sorması hem de itfaiyecinin işte orada çekim yapmayın demesi de çok ilginç oldu. Yani artık basını istemiyorlar. Seyfettin İnce'de biliyorsunuz inşaatlar başladı. Yani yol yapımı başladı. Hep bizim defalarca gündeme getirdiğimiz Seyfettin İnce'de. Seyfettin İnce'deki su tahliyelerinin yetersiz olması dolayısıyla Turgut Reis de kapsam alanına alındı ve öncelikle Turgut Reis'e bağlanıldı. Oradan Seyfettin İnce ve Turgut Reis arasındaki bağlantı yollarının altına su tahliyeleri için bir nevi inşaat yapıldı. Fakat bunlar yapıldıktan sonra bunların üstü örtülmedi. Bununla ilgili çok ciddi şikayetler var. Ben bunlara hep şahit oldum. Buralarda oturan insanlar var. Bu insanların yaşlısı var, bilmem nesi var. Bunlar işte müteahhiti aldığımız bilgiye göre, tabii bu konuda bir açıklama yeterince şey yapamadık ama yani aldığımız bilgiye göre de müteahhit oraya kapatmak için yeterli malzemesinin olmadığını söylüyor. Bu vatandaş burada bir mağduriyet içerisinde, yani sen bunu kapatacaksın, ihalenin içerisinde bu var. Müteahhit firma bu konuda uyarılmalı ve o yollar bir an önce üstü kapatılmalı, en azından stabilize hale getirilmeli yani işi biten bölümler. Bununla bağlantılı olarak Cumhuriyet Halk Partisi Dalaman İlçe Danışma Kurulu toplantısı Sayın Osman Gürün'ün ve parti meclis üyesinin katılımıyla ilçe başkanlığında yapıldı. Ben öyle bir uğradım. Çünkü bu tür toplantılar partilerin kendi iç işlerine yönelik yaptıkları toplantılar, basına kapalı. Onu çok rahatsız etmek istemedim. Sayın Osman Gürün buradaydı. Tabii Ortaca'ya da gitti. Şunu da belirtelim. Bu mesela bu toplantı tamam iç işlerine yönelik bir toplantıydı ama mesela Dalaman Kaymakamı'nın işte vatandaşlarla buluşması ya da Dalaman Kaymakamı'nın muhtarlarla buluşması, işte oraya protokolün katılması, vatandaşların katılması hepsi serbest, yalnız basına yasak. Bunu buradan tekrar söylüyorum. Vatandaşla buluşma, muhtarlarla yapılan toplantılar, bunların hepsi basına yasak. Bununla ilgili Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun genelgesi var. Yasak. Biz bunlara katılamıyoruz. Bunlarla ilgili kamuoyunu bilgilendiremiyoruz.
bilgilendiremiyoruz. Bunu herkes bilsin. Yani bu oralarda niye yok falan, bu gazeteci diyor niye yok, bizim niye haberimiz olmuyor hiçbir şeyden falan filan diye de Sayın dalamantv.com ve YouTube Dalaman TV takipçileri, işte Instagram'dan, Twitter'dan takip eden insanlar bu tür haberler niye yok filan demesin. Bunlar genelgeyle yasak. Kimseyi de zor durumda bırakmayalım. Demek ki bürokrasinin, özellikle İçişleri Bakanlığı bürokrasisinin kendi gündemi var. Başka bir gündemi var. Efendim, yangın sezonu açıldı. Ya, olası yangın sezonu açıldı. Havalar çok sıcak. Mevsim normallerinin 4-5 derece üstünde seyrediyor. Köyceğiz'de bir anız yangını çıktı. Mesela bu ilk başlangıç. Dalaman'da da dikkat edelim. Geçen sene biliyorsunuz bütün neredeyse yazı biz yangınlarla geçirdik. Her yerde gündem oldu yangınlar. Yangın sezonu başladı. Yangınlarla alakalı olarak biraz dikkat edelim. Buna bağlı olarak da özellikle havaların çok ısınmasından dolayı sokak hayvanlarımızın için kapılarımızın önüne birer böyle kap su bırakalım. O bıraktığımız su kaplarının içerisine de izmarit mizmaritle falan da çöplerle doldurmayalım. Başka bir gündem maddemiz Sulama Birliği var Dalaman'da biliyorsunuz. Sulama Birliği'nin kira sözleşmesi sona ermiş. Bir yer gösterilmezse dükkan sahibi çık git diyor. Çok yüksek kira istemiş. Bununla ilgili bir haber yapacağız. Bununla ilgili de ayrıntılarla araştırmamız devam ediyor. İşte Aydem'den sonra Sulama Birliği de Dalaman'dan gidiyor mu acaba diye de bir haber yapacağız. Bilgiler çok netleşmeden çok şey yapmak istemiyorum. Bu arada 1/1000 Nazım İmar Planı, Dalaman Nazım İmar Planı onaylanma süreci devam ediyor. Bu ne zaman onaylanır, nasıl yapılır bilmiyorum ama bununla ilgili ayrı bir program yapacağım. Çünkü bu çok önemli. Yani Dalaman'da nereye ne yapılacağına dair bir etiketleme, bir onaylama müessesesi gündeme geldiğinde ve bu onaylandığında bütün eksikleri ve yanlışları düzeltildikten sonra Büyükşehir tarafından onaylandığında, ki ben Büyükşehir'in onaylanacağını pek zannetmiyorum tırnak içinde, onaylandığında tabii bu özellikle inşaat sektörünün zaten uçarak gidiyor, fiyatlar uçarak gidiyor. Daha başka bir kademeye geçecek kanaatindeyim. Bununla ilgili ayrı bir program yaparız. Ben hafta içinde, yani dün itibariyle sebze pazarını gezdim. Orada Ankara'dan, İstanbul'dan gelip Dalaman'a yerleşmiş arkadaşlarla tanıştık. Biraz sohbet ettik. İşte onların doğal gaz talepleri vardı. Ben onlara biraz izah ettim durumları. Pazarda fiyatlar biraz değişken. Pazar nispeten sakin. Mesela patates çok pahalı ama domates düşmüş. İşte kirazdır, eriktir, kayısıdır devreye girmiş. Ben biraz pazarı sakin gördüm. Bu benim pazarda kaçıncı dolaşışım Dalaman Perşembe Pazarı'nda. Gayet güzeldi pazar. Fiyatlar çok öyle aman aman biraz stabilleşmiş. Nispeten tabii hangi mala istediğinize bağlı.
Ben bir de çıkarken şu aklıma geldi. Yani videoyu kapatıp da işte giderken şu aklıma geldi. Dalaman pazar yerinde biz hep elmayı, armudu göstermektense aslında bir de konfeksiyon pazarı var. Ayakkabı satılan yerler var. İşte züccaciye eşyalarının satıldığı yerler var. Demirci malzemelerinin satıldığı yerler var. Burayla da ilgili ben ayrı bir çekim yapmak istiyorum. Sebze meyve pazarı haricinde etrafta kalan, çevrede kalan satış yerle ilgili de bir program yapacağım inşallah önümüzdeki haftalarda. Bu arada tabii esnaf da fiyatlardan oldukça şikayetçi. Yani sadece alıcılar değil, sadece vatandaşlar değil, esnaf da şikayetçi. Mine Emlak'tan sevgili Mine Öz videosunu göndermiş. Bunu bu akşam yayınlayacağım. Mine Öz bir ödül aldı. Başarılı emlakçı olarak işte sağladığı güvenden dolayı. Biliyorsunuz bayanlar, kadınlar bu konuda çok iyi. Elif Çokgezen hanımefendi de birkaç defa ödül almıştı. Biri Kıbrıs'ta olmak üzere. Bayanlar bu sektörde çok daha iyi. Emlak sektöründe biraz öyle görünüyor. Tabii emlak sektöründe en önemli şey güven. Güveni tesis etmek, güveni satmak, güveni pazarlamak. Bu çok önemli. Bu bayanlara insanlar daha mı çok güveniyor bilemedim. Mine Hanım çok iyi Almancası var. Bir kere Almancası çok iyi. Bir de gerek Elif Hanım gerek Mine Hanım'da ben şunu gördüm. Sadece bir yere alıp satmıyorlar. Sadece bir yeri pazarlamıyorlar. Bunlar Dalaman'ı seviyorlar. Yani Dalaman'ı sevmek, yani satışını yaptığın ya da yatırım arsa danışmanlığını yaptığın yeri sevmek, içselleştirmek, sahiplenmek, bir aidiyet hissetmek çok önemli. Ben bunlarda onu görüyorum. Yani tabii ben diğer emlakçıları da burada hani şey yapmak istemiyorum ama yani yapalım, satalım, komisyonumuzu alalım, işimize bakalım gibi değil. Bayanlar biraz daha bu konuda daha bir romantik, daha bir duygusal, daha güvenilir bir havaları var. Efendim abonelik sayımız çok iyi gidiyor. Özellikle bu kille videoları ve mezuniyet videosundan sonra yeni kitlelerle de tanıştık. Instagram'da Ethem Ersen var. Orayı Dalaman TV olarak açmadık hesap zamanında. Instagram'da Ethem Ersen aralıksız. Twitter'da da Dalaman TV olarak takip edebilirsiniz, likelayabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Oralarda yaptığınız bütün yorumlar YouTube dahil tarafımdan tek tek cevaplanıyor. Tek tek onlara gerekli bilgiler veriliyor. Yani ben 3200'e yaklaşan bir abone sayısı olmasına rağmen 3200 kişi yorum yapsa 3200 kişiye de ben en sağlıklı şekilde yorumla cevap veririm. Efendim 10 Haziran 2022 Cuma günü Dalaman TV haber bülteninden hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek dileğiyle.